Günaydın. Melis'le kalktık. Ve Melis kaşıklarla oynuyor. Değil mi? Çay kaşıkları doldurdum bunun içine. Yarım saattir bunlarla takır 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 takır. Evet, kapatamadın mı? Bak böyle.
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sayesinde öğrendim.
Heh, öyle kapanıyor. Şunun sesini kısalım.
Öğretmenlerimizin
Canım kardeşim izliyordu bir yandan.
İşte yarın da bana okuma yazma öğreten öğretmenime gideceğim.
Ha, bu televizyonmuş. O kadar alışmışım ki her şeyi YouTube'dan izlemeye, her şeyi YouTube'dan zannediyorum artık.
Peki ne hediye götüreceksin baba?
Hı. Tele yapıyorduk az önce, sayıyorduk yani. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Saçlar acayip uzamış ya. Çok düşünüyorum acaba ya kestirisim yok ama çok da rahatsız oluyor. Önleri mi sadece bir kestirsem? Sürekli de toka takmak istemiyorum. Hani ben bile sürekli toka takmaktan rahatsız oluyorum çünkü. Kafası acır falan diye. Başım ağrıyor bile benim, çok uzun süre taktığımda benim başım ağrır. Oy kızım, tostlarımız yanacak. Ya. Oo, yanmış. Oy oy anneciğim, yanmış bile. Bu tostların ikisi de benim bu arada. Evet, ikisi de benim. İkisi de annenin. Melis'in tostu burada ama. Nereye gidiyorsun? Melis. Dolu yağıyor. Kameradan yağmur gibi görünüyor galiba ama dolu yağıyor. Görüyor musun? Beyaz beyaz toplar yağıyor. Görünüyor mu? Görünüyor, görünüyor. Oo, Ağustos'ta sonbahar geldi. İyi. Yazı kaçırdık galiba biz. <laughs> Ne zaman yazdı? İyi.
Şakır şakır dolu yağıyor ya.
Evet.
Aa, bu tarafa Melis. Andere kant op. Melis. Gel aşkım. Annemle Ikea'ya geldik. Çünkü geçen de ne almayı unutmuşuk? Lamba almayı unutmuşuk. Oturma odasına lamba aldık ama bütün eve lamba lazım. Yani bizim yatak odaya, Melis'in yatak odasına, küçük yatak odasına. Sonra banyoya lazım. Gel, araba geliyor. Değişkant. Değişkant, araba geliyor. Banyoya alacağız. Oynama odasına alacağız. Onları almadık. Sadece şey almıştık. <laughs> Oturacaksın. Lütfen. Hani şu ağır çantasını şunun içine koysun. Vallahi omzuma artıyor, o kadar ağır. Bas bakayım. Aferin. Ne anlatıyordum ben? Lamba almaya geldik. Biz İlhan'la çünkü oturma odası için süslü lamba aldık ama diğer odaların lambalarını almamıştık. Ve annemlere Ikea çok yakın olduğu için dedim buradayken gelip alalım dedik. O yüzden lamba almaya geldik. Geldik, birkaç tane lamba aldık Ikea'dan. Ama hepsi arabadalar. Şimdi çıkartamam çünkü hemen yemeğe başlayacağım. Saat biraz geç oldu ve Melis acıktı. O yüzden hemen ben yemeğe başlayacağım. Annem de sen makarna yapsana dedi. Melis bayağıdır benim makarnamı yememiş. Geçen de annem makarna yapmaya çalışmış. Normal bizim bildiğimiz ev salçasıyla. Ama yememiş onu. O yüzden ben her zamanki yaptığımı yapacağım. O yüzden gidip şey aldım süpermarketten. Makarna aldım. Hazır sebze paketi aldım. Makarna sosu aldım. Hay. Geldin mi? Gezdin mi? Onlar arkadan geldiler, ben önden geldim. Gel. Hoppakay. Gel.
Anne makarna yapacak şimdi sana. Lekker eti yapacağız ya. Lambaları sonra gösteririm sizlere. Çok şey, zaten şatafatlı lamba alamadım çünkü bizim nedense yatak odanın lambaları şeyde değil, tavanda değil. Şey yapmışlar, duvara yapmışlar. O yüzden çok seçenek kalmıyor. Başka yerlere de bakacağım. O yüzden tüm odaları da almadım. Çünkü Ikea'da birkaç tane beğendiğim vardı. Melis'in odasına çok güzel bir tane güneş şeklinde aldım. Ama gerisi o kadar çok beğenmediğim için çok da almadım. Tüm odaları almadım. Onları şeye bakarım. Başka lamba mağazalarına falan bakarım. Daha iyi olur. İkimizin de kırmızı tokası var. Melis'in tokasını aldım. Efendim anne yemek yapıyor kızım. Hı? Görüyor musun? İkimiz de kırmızı kırmızı olduk.
Tebrik ederim. Bana küstüm sandın değil mi? Ne? Sen mi şakası yaptın? Küsmemiştim ben. Sadece yanlış sana konuşturma yapmak istedim. Ben numara yaptığını anlamıştım. Sen bana küsmezsin ki. Evet, küsmem. Kafamla top sektirebiliyor musun peki?
<laughs> Ne oldu? Anne bakıyordu, ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? <laughs> Bu oldu. Çok şey olmasın yine biraz nasıl dersin, kıtır kıtır kalsın. Yok, kıtır kıtır kalsın denmez. Çok ölmesin yani. Biraz canlı kalsın. Bu kadar yeter. Makarna kaynıyor. Melis bak kocaman top. Valla bundan iyi pilates topu da olur valla. Baksanıza. <laughs> Gel buradan bak gel. Melis Hanım. Melis Hanım efendi. Gel buradan bakıyoruz. Oradan bakmıyoruz. Dat. D, D, Daisy derdi. Şimdi dat. Bir de dat. Dat ne demek? Türkçe'de hani o, bu, şu. O anlama geliyor. Yani o, bu, şu.
Merhaba, çocuk şenliğimize
Onu öğrendi. Dat. Bir de T ekstra dat. Değil mi?
Bu sene
Söylesene bir kere. Dat.
çuval yarışması ile yapıyoruz.
Dat.
Küçük çocuklar arasında Yapılacak yarışmaya Mete! Ayağım.
Böyle bana sarılıp çizgi film izlemek çok hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor.
Mete iyi misin? Ben iyiyim Niloya.
Hı?
Yarışmayı bırakma.
Yeni mi çıktı? Büyümüş artık.
Yarışma önemli değil Mete.
Böyle küçük şeylerden artık büyüdüğünü fark ediyorum.
Ayağım iyi mi? Birazcık acıdı.
Çünkü eskiden böyle yapmazdı. Şimdi mesela ben koltuğa oturduğumda geliyor böyle sarılıyor.
Hemen onun ardından tamamlayarak ikinci oldu.
Çok tatlı.
Küçük çocuklar çuval yarışmasının birincisi Mine.
Hı? Büyümüşsün sen ya. Sen kocaman kız olmuşsun. Kocaman olmuşsun.
Sürpriz ödüllerimiz Niloya ve Mete yarışmayı tamamlayamadılar ama yerine yardım eden Niloya ve Mete arkadaşlık ödülünü kazandı.
Gelip sarılıyor. Yerim yerim.
<laughs> Dat. Dat. We drinken. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond, dwars door de stad. Dat is een bloemetje. En yapsın mı? Alsjeblieft. Dat is een bloemetje. Aa. <laughs> Anne yapsın mı? Aa. Aferin. Aa. Andere kant. Aa. Aa. Kocaman aç. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond. Aklıma başka bir şey gelmiyor. 1, 2, 3, 4, hoedje van, hoedje van. 1, 2, 3, 4, hoedje van papier. Als dat hoedje dan niet past, dan zetten we hem in de glazen kast. 1, 2, 3, 4, hoedje van papier. Nee? <laughs> Ook niet? Nee? Ja. Tulumunu da giyeceğiz daha. Gel. Dat. Gel. Oh, sımsıcacık. Görüyor musunuz? Kışlık tulum yani. İnanılır gibi değil. Kadife. Çok kalın ama geceleri o kadar soğuk oluyor ki. Hele sabaha karşı buz yani. Sanki kışın ortasındaymış gibi. O yüzden bir de Melis zaten dönüyor, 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 dönüyor. Üstünü örtmem imkansız. O yüzden tulum. Evet, tulum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye yap. Bye bye. Bye bye.